This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice.
Yeniden merhabalar. on dört Haziran Pazartesi bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Avrupa Şampiyonası tüm hızıyla devam ediyor. Tahminlerimiz, yorumlarımız da şampiyona boyunca tabii ki de devam edecek. Gerek katıl grubumuzda gerekse videolarımızda elimizden geldiği kadar maçları sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Evet, ilk dört maçı geride bıraktık. Şu anda da beşinci maç devam ediyor. İngiltere Hırvatistan maçı e, devam ediyor şu saatlerde, video hazırladığım saatlerde. Nasıl gidiyoruz diye bakarsak aslında analizlerimiz doğrultusunda maçlar ilerliyor ama her zaman dediğim gibi gelişebilecek olaylara ya da senaryolara müdahale edemiyoruz ya da neyin ne olabileceğini bilmiyoruz. İşte bunun bir örneğini de Danimarka Finlandiya maçında gördük. Mesela dün bir kuponumuz e, kazanacaktı. O kupona da çok güvendiğim, özellikle videoda belirtmiştim. Belçika'nın galibiyetini ve Danimarka'nın galibiyetini. Ama hepinizin bildiği gibi Eriksen'in yaşamış olduğu sağlık problemi ki ben bu maçta tüm insanlığın kazandığını düşünüyorum. Kuponlar gelir gelmez e, Eriksen ciddi problem yaşadı ki, ki maç esnasında o pozisyonu gördüğümüzde açıkçası ben de umutsuzluğa kapılmıştım yaşamıyla alakalı. Yani çok şükür diyelim, bir futbolcunun sağlığından hiçbir şey önemli değil. Bir insan sağlığından hiçbir şey önemli değil. Yani daha devamında zaten Danimarka'dan galibiyet beklemek, çok iyi futbol beklemek E, gerekmezdi diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden bu maçta yani hani yanılmadık ama e, Danimarka'nın galip gelememiş oldu. Ama dediğim gibi en büyük kazancımız yine Eriksen'in sağlığının iyi olması. Yani özellikle bu iki takıma güveniyordum ki Danimarka'nın futbolunu yine ne kadar etkileyecek bilmiyorum. Sonraki maçlarına bir bakacağız. E, Türkiye-İtalya maçında zaten biz İtalya'nın galibiyet alabilir, yani bunu belirtmiştik ama duygusal düşüneceğiz arkadaşlar. Yani ben hiçbir zaman ay yıldızı karşıma almak istemiyorum. Sonraki maçlarda da şunu açık ve net söyleyeyim. Eğer İtalya karşısındaki performansımızla Galler ve İsviçre maçlarına çıkarsak da yine çok bir şey beklemeyelim. Yani mağlubiyetten başka bir şey almayız diye düşünüyorum açıkçası. Ama mutlaka milli takım da toparlanacaktır. Biraz daha kendine gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü Galler ya da İsviçre kesinlikle hafife atılacak, yabana alınacak takımlar değil. Bunu açık ve net söyleyelim. Bunun akabinde zaten Belçika maçını dünkü maçlar açısından geride bıraktık. Dediğimiz gibi net bir galibiyet aldı. Yeni arkadaşlar İskoçya, Çekya, Çekya, Polonya, Slovakya ve İspanya, Norveç maçlarını, İspanya, İsveç maçlarını yorumlayacağız. Açıkçası şöyle bir takımlar var. Mesela ilk defa turnuva oynamış Finlandiya gibi işte e, bu kupalara çok fazla katılamayan İskoçya, Slovakya gibi takımlar var. Bunun sebebini de biliyorsunuz, turnuvadaki takım sayının arttırılmış olmasından dolayı artık bu tarz turnuva alışkanlığı olmayan takımları da fazlasıyla bundan sonraki yıllarda Avrupa Şampiyonası'nda göreceğiz diye umut ediyoruz ki bence böyle daha renkli, daha güzel, e, çok fazla takımın katılması, hemen hemen her takımda izlemiş oluyoruz bu vesileyle. Çok vakit kaybetmeden maçlarımıza geçelim. Saat on altıda İskoçya Çekya maçımız var. Tabii ki de ha şu hatırlatmayı da yapayım, bunu unuttum. Gerçekten yapmış olduğumuz on günlük on beş günlük aranın ardından bir video çekmiştik. Çok güzel yorumlar aldık. Özellikle bizim Ee, sadık dostlarımız, sıkı takipçilerimiz tabii ki de beyinlerini atıyorlar videolara. Ama oraya da yine hani biz yorumlarımızı herhangi bir tahmin, herhangi bir soru sorarak sizlere yorum yapmanızı istemiyoruz. Yani tamamen gönüllülük esasına dayalı diyoruz. Yorum yapın diye de söylemiyoruz videolarda. Ama ben de şöyle bir sürpriz yapmak istedim. Bu e, arada bir olur yani, bugüne kadar hiç yapmamıştık ama o videoya, bir önceki videomuza e, on on beş günlük aranın ardından ilk çektiğimiz videomuza yorum yapan tüm herkes Telegram grubumuza dahil olabilirler. Ücretsiz bir şekilde bana Instagram'dan ulaşırlarsa e, sevinirim. Tabii şu saatten sonra geçerli değil zaten. Yani o saatlerde yorum yapan arkadaşlar için söylüyorum. Instagram üzerinden e, iletişime geçerlerse Telegram grubumuzdan bir aylık, yani daha da uzatırsak bunu otuz kırk günlük bir üyelik almış olacaklar. E, onlara da teşekkür ediyorum bu arada. Sağ olsunlar diyelim bu sıkı takipçilerimize. Evet, bunun yanında İskoçya Çekya maçıyla başlayalım. Tabii ki de İskoçya az önce belirtmiş olduğum gibi turnuva alışkanlığı çok fazla olan bir takım değil. Şampiyonlarda çok fazla gördüğümüz bir takım değil. Çekya'ya bakarsak da önceki yıllarda daha iyi bir Çekya görüyorduk. Eski adıyla Çek Cumhuriyeti'ni görüyorduk. Biraz zorlanarak geldiklerini de söyleyebiliriz. Çok verimli belki de hazırlık dönemi de geçirmediler. Ama yine de kağıt üzerine bakıldığında bence bu maçın favorisi Çekya olarak duruyor. Tabii oranlara bakıyorsun, iki yirmi sekiz gibi de Çek Cumhuriyeti oran vermiş. Kesinlikle risk atmaya değer bir oran olarak görüyorum. Ama en idealinden de sıfır iki çifte şans bu maçta değerlendirilebilir. Benim düşüncem olacak. Tabii ki de alt ve üst tercihleri açısından açıkçası turnuvada e, böyle skora golü atıp yatan takımlar da izleyebiliriz. Ya da ilk yarı mesela kısır geçip ikinci yarı açılan maçlar da izliyoruz. Bu yüzden ben açıkçası gol bahislerini biraz daha canlıya saklamayı uygun görüyorum arkadaşlar. Çünkü maçın nasıl gelişebileceği konusunda, hangi stratejilerle sahaya çıkabilecekleri konusunda net bilgiler edinemiyoruz maç öncesinde. O yüzden ben sadece taraf bahisi olarak sıfır iki çifte şans idealinden denenebilir. Yine risk atmak isteyenler için de belki bir Çekya galibiyeti denenebilir olarak gördüm. Sizlere bu şekilde tavsiye edeceğim bu maçı. Saat on dokuzda Polonya-Slovakya maçı var. Tabii ki e, kağıt üzerine bakıldığında zor bir maç olarak gözüküyor. Polonya'nın yine en büyük burada avantajı ne olacak? Lewandowski gibi bir forvetleri var. Şu an dünya üzerinde belki de en iyi forvet, bitirici oyuncu diyebiliriz. Son vuruşlarda özellikle hepinizin bildiği gibi anlatmaya da gerek, gerek yok. Bayern Münih'in yıldızı. Tabi burada Slovakya ile oynayacaklar. Slovakya'da ne kadar böyle turnuva takımı olmasa da, şampiyonlara çok fazla katılamasa da ekol takımlardan bir tanesidir. Belli bir seviyededir. Bu futboluyla zaten e, hepiniz bildiğiniz gibi oynamaya devam eder. Kimi zaman turnuvalara katılır, kimi zaman katılamaz. Daha çok katılamaz zaten. Yani kısaca da özetlemek gerekirse ben bu maçı Polonya'nın kazanabileceğini düşünüyorum. bir elli altı gibi orandan da Polonya riske atılabilir olarak görüyorum. Sizlerin de aklınıza yatıyorsa Polonya galibiyetini değerlendirebilirsiniz. Demiş olduğum gibi hem turnuva tecrübesi açısından hem de bir tık daha kadro kalitesinin Slovakya'dan daha iyi olması açısından Polonya galibiyetini önereceğim sizlere. Bu şekilde bir değerlendirmem olacak bu maçla alakalı. Trabzon'un son transferi yıldız oyuncu Hamsik de zaten Slovakya milli takımında. E, bu turnuvada bakalım kadroda yer alacak mı ilk on birde? Büyük ihtimal oynarsa da onu da izlemiş olacağız, hep beraber göreceğiz.
Evet, diğer maçımız günün belki de en zorlu maçı diyebiliriz. Hepimizin ekran başında keyifle takip edebileceğimizi düşündüğümüz bir maç. İspanya-İsveç maçı olacak. Tabi oranlara bakıldığında bir yirmi üç ve altı seksenlik bir e, fark var. Ağır favori olarak İspanya gösterilmiş. E tabii ki de e, muhtemeldir İspanya'nın galibiyeti ama ben böyle şampiyonalarda çok fazla e, böyle bir otuza kadar en azından taraf bahisine gidilmesini uygun görmüyorum. Bu demek olmasın ki İspanya galip gelemez, İspanya alamaz. Tabii ki de sizler İspanya'nın galip gelebileceğini düşünüyorsanız ben de öyle düşünüyorum. Ya da, <laughs> ya da bu oran sizi kesiyorsa, çok pardon, İspanya galibiyetini değerlendirebilirsiniz, risk atabilirsiniz. Bunun yerine neler alabiliriz, neler değerlendirebiliriz? Hani İspanya'nın yine futboluna baktığımızda e, bazen tipik bir Barcelona oyunu da sergileyebiliyorlar. Daha çok böyle hani e, topu çevirip topu daha fazla ayağında tutup net pozisyonlar bulamadığı sürece işte uzaktan denemeler yapmadan rakip kaleye kadar gitmeyi deniyorlar. Bazen kanatlara kadar inip sıfıra kadar inip ortalarla gol bulmaya çalışıyorlar. Yani e, avantajlı bir skor elde ettiklerinde de yine topa çok fazla sahip olarak daha çok rakibe pozisyon vermemeye çalışıyorlar. Kısa maçlarında izleyebiliyoruz İspanya'nın. E, tabii ki de belki İlk gol atasıya kadar yine rakip kaleye baskı kuracaklardır ama özellikle İspanya öne geçtiği takdirde de maçı daha çok rolantiye almak isteyecektir diye düşünüyorum. Yani tüm bu sonuçlardan nasıl bir oran elde edebiliriz diye bakarsanız hani belki iki üç gol bandında maç kalabilir diye, yani böyle bir aralıkta oran riskine göre de bir yetmiş gibi oran var. Denenebilir bir tercih olarak sizlere sunmak istedim. Tabii arkadaşlar bazı şeyleri söylüyoruz. Mesela sen artık bunu sana yetiyorsa, ben Polonya galip gelebilir demişim. Sana yetiyorsa bir sıfır çifte şans gir. Ben İspanya İsveç maçında iki üç gol denenebilir diyorum. Sen istiyorsan bir buçuk üst gir mesela bir yirmiden daha idealinden. Bu tarz denemeleri kendin yapabilirsin. Kendin de benim analizlerim sonucunda oran riskini göze alarak bir şeyler çıkartabilirsin. Bunu daha öncesinden de belirtmiştim zaten. Şu hatırlatmayı da yapalım. Mesela bugün e, yani dedim ya İngiltere Hırvatistan maçı oynanıyor şu saatlerde. on üç Haziran için bir video çekmedim ama katıl grubumuza tercihler belirtmiştim. Mesela bir tanesi İngiltere Hırvatistan maçında en idealinden ilk yarı bir buçuk alttı. Şu anda başarılı oldu ki İngiltere'nin galip gelebileceğini açıkçası düşünüyorum. Devre arası bakalım nasıl bir maç geçecek. İngiltere zaten bayağı bir hızlı başladı maça ama sonrasında Hırvatistan'da rolantiyi aldı. Ama en idealinden mesela taraf bahisine e, bir otuzdan İngiltere'ye vermek yerine öyleydi oranlar. bir buçuk alt bir yirmi altıdan denenebilir olarak ilk yarıyı sunmuştum. Bakalım diğer tercihlerimiz var. Telegram grubumuza da Norveç kuponu hazırladım bir tane. Ona da devam edeceğiz. dokuzda dokuz maç isabetiyle gitmiştik. Tabii ki de şans bizim yanımızda olursa da serimiz devam eder. Kazansak da şans faktörünü unutmuyoruz hiçbir zaman. Bu yüzden bütçelerinizi de buna göre ayarlamanızı her zaman olduğu gibi yine bir kez daha sizlere tavsiye edeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım şöyle nasıl kuponlar çıkarabiliriz bu tercih ettiğimiz şeylerden. Açıkçası şöyle En yükseğinden deneyelim değil mi? İsviçre, İskoçya Çekya maçında bir e, Çekya galibiyeti olursa. Bu arada beğenileri hatırlatalım. Beğenileri unutmadan bir kez daha e, hatırlatalım şu arada. Beğeni attığınızı düşünerek devam ediyorum. Beğenmiyorsanız da dislike, dislike atabilirsiniz. Yani beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Çünkü bu da bir etkileşimdir. Hiçbir şey yapmamak yerine bunu da yapabilirsiniz diyelim. Çekya galibiyet düşünürsek, Polonya Slovakya maçında Polonya galibiyetine girersek, İspanya İsveç maçında da toplam gol aralığı iki üç gol dersek. Bakın e, arkadaşlar ben şöyle hepsini birden çarpılmış şekilde altı oran yapar. Tamam, bunları tüm maçları tekli ya da işte ikili ya da üçlü deneyebilirsiniz. Altı oran tabii ki de çok riskli bir orandır. Zaten hepsinin bir arada tutma ihtimali düşük bir orandır ama denemeler yapabilirsiniz ufak tefek mislerle. İdealinden neler deneyebiliriz diye bakarsak da şöyle e, mesela İskoçya Çekya'da bir sıfır iki çifte şans denenir mi? bir yirmi yediden. Evet, bunu alırsak. Polonya Slovakya maçında tabii ki de burada bir sıfır çifte şansın oranı bir on gibi. Buna hiç gerek yok. Yani burada e, başka en idealinden neler alabiliriz diye açıkçası şöyle bakıyorum ama e, belki sizde varsa ev sahibinin sıfır buçuk gol üstü işte bir yirmilerde falan olabiliyor yurt dışında hepimizin bildiği gibi. Bizde yine bu bak bir on yedi e, Polonya'nın atacağı bir gol mesela bizde öyle idealinden giren bir yirmi beş falandır yurt dışında. İspanya İsveç'te de ne demiş olduğum gibi ben iki üç golü yorumladım ama sen idealinden bir buçuk gol üstü de alabilirsin. Yani üç maçta bu şekilde en en idealinden bir seksen gibi oran yapar. Buna da diliyorsan bir şeyler atabilirsin ama e, tabii ki de çok yüksek e, mislilerle ya da çok yüksek bütçelerle oynamaya gerek yok arkadaşlar. Kazandıkça mislilerle basılması tarafındayım ben. Bu tavsiyemi de bir kez daha yapmak istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar soruyor. E, bunu da bir kez daha açıklayayım. İşte kaç para basalım, E, kaç lira girelim, işte yüz mü girelim? Arkadaşlar bu bütçeye göredir. Yani hani bir asgari ücretle geçinen kişi var, bir de aylık geliri yirmi bin olan kişi var. Ben şimdi yüz lira basa, basın desem kime neye göre yüz lira değil mi? Kimin neye ihtiyacına göre ya da kimin ne bütçesine göre. O yüzden ben burada miktarları açıklamayı çok etik görmüyorum açıkçası nacizane fikrim olarak. Tabii yine burada görürsek katıl grubumuzda ya da e, Telegram grubumuzda arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağız maçlarla alakalı her zaman olduğu gibi. Yani tahminsiz gün geçirmeyeceğiz. Ya video olsun ya katıl olsun ya Telegram olsun, mutlaka şampiyona boyunca gerekse yaz ligleri olsun tahminlerimize kaldığımız yerden tıpkı e, Mayıs, Nisan ayında yakaladığımız başarılı şekilde geçtiğimiz bültenler gibi yine aynı başarıyı yakalamaya çalışacağız. Günlük bazda kayıplarımız illaki olacaktır ama aylık baza bakıldığında yine e, artta bitirebileceğimizi açıkça düşünüyorum. Mesela bu maçlarla alakalı teşekkür eden arkadaşlar işte ben Türkiye maçına işte bir yirmi beşten üç buçuk alt girmiştim. Bazıları diyor abi sen iki buçuk alt diyorsun, ben üç buçuk alt alıyorum. Sen bir buçuk alt diyorsun, ben iki buçuk alt alıyorum. Sen ya da iki buçuk üst diyorsun, ben bir buçuk üst giriyorum diye. Yani bu tarz değerlendirmeleri de çıkarımları da kendiniz yapabilirsiniz. Ben maçları dilimin döndüğünce, elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Kısa olarak çok fazla da detaylarına, ayrıntılarına inmemeye gayret gösterdim. Çünkü ben gerek sakatlıklar olsun, cezalar olsun, işte e, onlar bunlar hepsini inceliyorum zaten. Kağıda döküyorum. Ona göre çıkarımlar yapmaya çalışıyorum. Tabii ki de az, e, tıpkı Danimarka Finlandiya maçını örnek verdiğim gibi maç akabinde gelişebilecek senaryoları maalesef bilmiyoruz arkadaşlar. Futbol böyle bir oyundur. Her zaman sürprize açık bir oyundur.
Bazı maçlarda kırk pozisyon olur, bir gol çıkar. Bazı maçlarda üç pozisyon olur, üç gol çıkar. Bunu bilemiyoruz diyerekten fazla sözü uzatmayalım. Umarım hepimiz açısından güzel ve şanslı bir pazartesi günü olur diyelim. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.